Merak edemez miyim karımı? Ederim tabii. Ona güvenmediğim için değil ki. Kesin kontrol ediyorum. Güvenmiyorum sanacak.
Sana da zahmet olacak.
Olur mu hiç öyle şey Fikret abi? Ben keyifle yapıyorum. Ee, domates var mı?
Var. Domatesler.
Efendim?
Alo. Ben şey... şey soracaktım. Benim şey neredeydi?
Ne neredeydi?
Kravatlarım.
N- nasıl? Hiçbiri mi yok?
Yok. Yani var da en sevdiğim yok. Çizgili kravatım. Göremedim. Sen biliyor musun nerede olduğunu?
Allah Allah. Nereye gitti ki? İyice baktım oralara. Belki bir yere sıkışmıştır.
Yok. Bulamadım.
Dışarı mı çıkacaksın? Toplantı mı var? Genelde kravat takmazsın çünkü.
Ya, olabilir. Çıkabilirim de çıkmayabilirim de.
Peki madem, e, ben gelince baksam olur mu?
Olur olur. Acelesi yok. Sen ne yapıyorsun? Bir sıkıntı yok orada değil mi? Melek nasıl?
İyiyim. Her şey yolunda. Çorba yapıyorum ona. Canım benim. Dün geceden beri hiçbir şey yememiş.
Ha, tuzu fazla koymadın değil mi?
Merak etme Fikret abi, dikkat ediyorum. Meleğin tuzlu yememesi gerekiyor da Fikret abi onu söylüyor.
Anladım. Tamam, ben şu kravatı biraz daha arayayım. Size kolay gelsin.
Tamam, görüşürüz.
Böyle olmayacak.